Hünkârım, Rüstem Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Gel Rüstem. Hayrola, bir mesele mi var yoksa?
bilmenizi icap eden bir husus var hünkârım.
Manisa'dan bir haber mi geldi yoksa?
Hayır hünkârım, Lütfi Paşa ile alakalı. Lütfi Paşa bir hatunun edep yerini dağlatmış.
Ne? Nasıl olur bu? Kimmiş bu hatun? Suçu neymiş?
Aşifte olduğu söyleniyor hünkârım. Malumunuz Paşa Hazretleri epeydir aşiftelere göz açtırmıyor.
Ben bu devletin vezir-i azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni! Deyyus! Bırak!
Lütfi Paşa.
Hünkârım, bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şahuban. Kardeşim. Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu? Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercan Ağa! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!
Şah Sultanımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler.
Hala aklım almıyor. Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder?
Belli ki vezir-i azam olmak Lütfi Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü. Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz.
Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kulları da var Rüstem Paşa.
Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şah Huban yalnız kalmasın.
Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına.
Yani.
Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfi Paşa'ya.
Akıbeti belli Mihrimah. Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet.